Türkiye'de suç örgütü kurmuştu. Almanya'dan sınır dışı edilen ve ülkemizde bulunan Afgan suç örgütü lideri Sanger Ahmadi İstanbul'da yakalandı.
Geceleri eğlenceye gidiyordu. Gündüzleri ise namaz kılıp dua ettiği anları fotoğraflayıp sosyal medyada paylaşıyordu. Almanya'dan sınır dışı edildi, Türkiye'de olduğu belirlendi. Afgan suç örgütü lideri Sanger Ahmadi İstanbul'da kıskıvrak yakalandı. Afganistan uyruklu Sanger Ahmedi Almanya'da 30'dan fazla suça karıştı. Lions Kartel isimli uyuşturucu ve organize suç örgütünün lideriydi. Almanya'da yakalanmasının ardından sınır dışı edildi. Almanya'da daha fazla barınamayan Ahmadi'nin yolu Türkiye'ye düştü. Ülkemizde geceleri eğlendi, gündüz olunca da camilere gidip namaz kıldığı ve dua ettiği anlarda fotoğraf çekildi, bu anları sosyal medyada paylaştı. Paylaşımları üzerine Ahmadi'nin Türkiye'de olduğu belirlendi. Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Ahmadi'nin İstanbul Bahçelievler'de bir otelde konakladığı belirlendi. O otele operasyon yapıldı. Sanger Ahmadi ve çete üyesi olduğu belirlenen 4 kişi otelin lobisinde yakalandı. Gözaltına alınan çete üyeleri emniyete götürüldü.